Trabzon'da iki bin yirmi yılında gıda işletmelerine yönelik on dört bin yüz otuz denetim yapılırken Tonya tereyağı adı altında köyde üretilmiş gibi gösterilerek taklit ve tağşiş yapan yüz altmış dokuz gıda işletmesine çok sayıda idari para cezası uygulandı. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Trabzon Tarım ve Orman İl Müdürü Cahit Gülbay, Trabzon'da iki bin yirmi yılı içerisinde gıda üretim ve satış yerlerine yapılan denetimlerde mevzuata uygun olmayan iki yüz otuz dokuz işletmeye toplam iki milyon yedi yüz doksan dokuz bin yedi yüz üç lira idari para cezası uygulandığını belirtti.
Gıda ürünleri üretim yapan e, sahadaki işletmelerimizin de denetim programları kapsamında yıllık izlemelerimizin yapa-, yaptığımız bazı ürünlerde izlemeler yaptık. Bu yaptığımız izlemelerde e, gıda ile ilgili olumsuzlukların olup olmadığını bakanlığımızın belirlemiş olduğu laboratuvar müdürlüklerine e, gıda numunelerinin uygun şartta alınarak e, numunelerimizi sevk ettik ve bu numunelerimizin bir kısmı uygulama sürecinde mevzuata uygun olmayan analiz sonuçları çıktı. Bu işletmelerimizin ağırlıklı olarak e, tabii farklı farklı işletmeler olmakla birlikte e, ilimizin marka değeri olan tereyağıyla ilgili ağırlıklı denetimlerimiz yaptık. Çok şikayetler geliyordu bu konuyla ilgili. E, toplamda e, yapılan denetimlerde ve gıda, e, alo gıda hattına yapılan şikayetlerle birlikte tabii ayrı ayrı ele alırsak toplam üç yüz elli dört e, gıda e, şikayet hattına şikayette bulunuldu. E, bu şikayetlerin e, otuz dört tanesi e, uygunsuz bir e, idari para cezasıyla karşı karşıya uygulaması yapıldı. on üç başvurusu, başvuruda denetimlerin durumuna göre e, devam ediyor.